Oyun başlıyor efendim. Buyurun lütfen.
Cengiz. Eyşan Hanım.
Hazır mısın? İyi misin Ezel? Ezel.
Şebnem, resepsiyondan bir ağrı kesici alır mısın?
Tabii arayayım, hemen getirsinler.
Şebnem, sen getirir misin lütfen?
Tamam, ben şey diyeyim, getireyim.
Her şeyimi aldılar. Ailemi, arkadaşlarımı.
Tüm hayatımı aldı benden. Ben hala onun gözü... Bu nasıl bir büyüdür Allah'ım? Allah'ım bu nasıl bir ceza? Ama artık hataya yer yok. Hata yok. Ama unutamıyorum abi. Unutamıyorum. Benim adım Ezel. Ömer'in hikayesinin bittiği yerde benimki başlıyor.
Ee, yok, tamam. Onsuz başlayacağız. Başka çare yok. Ondan kazanacaklarımı sizden kazanacağım artık. Şans meleğimden bir öpücük alayım.
Ben siz başlamayacaktınız herhalde.
Aa, hoş geldiniz. Ben Cengiz Atay. Bu otelin sahibiyim. Beyefendi de Ali Kırgız. Kumarhanemizin güvenlik müdürü kendisi.
Nasılsınız efendim? Çıkarken bir daha sorun.
Ali Bey'le tamamen emin ellerdesiniz. Hanımefendi eşim. Eyşan. Ben de onunla emin ellerdeyim.
Ezel Bayraktar. Memnun oldum. Yardımcım Şebnem Hanım.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar beyler.
Affedersiniz. Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Zannetmiyorum. Ben sizi daha önce görsem unutmazdım. Ee, oyuna başlayalım mı?
Pot. Enaşar Usta. Pas.
Fena yoldu seni.
Gece daha bitmedi.
Bu kadar da olmaz ama. Soyup soğana çevirdin bizi. Nereden buldun bu adamı Cengiz?
Vallahi biz onu bulmadık. O bizi buldu.
Cümleten iyi akşamlar.
Sadece o mu kaldı?
Bununla oynamam. Bu Uğur.
Çok para.
Ee, ortaya kaybedecek bir şey koyacaksın ki kazanmanın keyfi çıksın. Ha işte ya. Oyun arkadaşımı buldum. Nerelerdeydiniz bugüne kadar?
Doğru zamanı bekliyordum.
Biz bize kaldık.
O zaman bahisleri biraz yükseltelim. iki yüz elli bin.
İyi geceler Eyşan Hanım.
Maalesef her güzel şeyin bir sonu var.
Bir kutu daha getir.
Kimmiş öğrendiniz mi?
Züppenin teki. Sevmedim.
Niye?
Dersine fazla çalışmış. Kitap gibi okuyor Cengiz'i.
Yani?
Bak, masada milyon dolarlar var, alıp da gitmiyor. Fişlerine dönüp bakmıyor bile adam. Böyle kumarbaz olmaz. Seninki benim maaşı da batırmazsa yarın kendim bir yoklayacağım bu herife.
Bir şey çıksın istiyorsun değil mi?
Sevmedim herifi. Garajda bir çayımı içsin isterim Allah için.
Bozukluklar bitti. Şimdi bütün paralara geçiyoruz, olur mu?
Alacağımı almışım. Niye devam edeyim?
Niye olacak? Hepsini almak için.
on dakika mola verelim mi? Ben biraz cephane alayım. Siz de biraz nefeslenirsiniz.
Oldu olacak otelin anahtarlarını da koy da ceketleri de alıp gidelim.
Az bir canı kaldı. Aldım ben onun numarasını.
Kalk masadan Cengiz.
İki milyon param var ya o masada.
Daha da çok olur böyle. Baksana haline.
Ne varmış halimde?
Gözün döndü. Kalk. Altından kalkamayacağım bir şeye girme.
Doğru diyor Cengiz.
Zararın iki milyonu kârdır diyorsunuz. Hı? İçimde bir his var ama çocuklar. Kazanacağım ya bu gece.
Hadi inelim mi?
Dur biraz daha beklesin.
Üf ya, seyretmesi acayip zevkliydi. Bir iki milyon daha ceza keseceksin değil mi?
Onun cezası bir iki milyonu geçer. İnsanın zayıf noktası nedir sence?
Nedir?
En çok sevdiği şey.
Cengiz'in en çok sevdiği şey nedir peki?
Kazanmak. Cengiz hayatta her şeyden çok kazanmayı sever.
Peki ya Eyşan?
Vazgeçtim demeyin ha sakın. Daha yeni ısındık oyuna.
Güzel bir yer yapmışsınız.
Değil mi?
Çok emek harcamışsınızdır. Otel işi aileden mi?
Ha değil. Eyşan istedi. Eşim istedi diye girdim.
Daha önce?
Daha önce biraz ondan, biraz bundan. Ayran gönüllüyümdür ben. Rüzgar nereden eserse oraya giderim. Biraz sizin gibi yani. Ha?
Doğrudur.
Eyşan olmadan önce çok dağınık bir hayatım vardı benim. Denir ya, her başarılı erkeğin arkasında
Bir kadın. Evet.
şans meleğim o benim. Ondan önce inanır mısınız hiçbir şeyde şansım yoktu. Hani hep kısa çöpü çekenler vardır ya, onlardandım.
Sonra?
Sonra, ne oldu sonra? Bir dilek tuttum. Oldu. Bu çeşmeyi o yüzden koydum. Dilek çeşmesi. Tutun. Belki sizinki de olur.
Tuttum.
Ezel Bey, bir durum var.
Söyle.
Şu çocuğun peşinde dur dedin ya. Çocuk evden kaçtı. Vahşi bir at var burada ahırda. Çocuk kafayı takmış ona binecek.
Hı hı.
Ne yapayım, müdahale edeyim mi? Bir yerine bir şey yapmasın.
Yok, takip et.
Emin misiniz? Çocuğa bir şey olmasın.
Dediğimi yap sen.
Problem mi var?
Benim için yok. Oynuyor muyuz?